Kırmızı gül demet demet, kırmızı gül demet demet. Sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni. Sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni. Gitti gelmez ol Muhammed, gitti gelmez ol Muhammed. Şol revanda balam kaldı, anam kaldı, yavrum kaldı. Şol revanda balam kaldı, anam kaldı, yavrum kaldı. Kırmızı gül her dem olmaz, Kırmızı gül her dem olmaz. Yarama da merhem olmaz. Anam nenni, yavrum nenni. Yarama da merhem olmaz. Anam nenni, yavrum nenni. Ol tabipten derman gelmez. Ol tabipten derman gelmez. Şol revanda balam kaldı, anam kaldı, yavrum kaldı. Şol revanda balam kaldı, anam kaldı, yavrum kaldı.
Kayıt yapabilirsiniz. Bu da önemli bir bilgi. Padişahı Garip Derviş'in isimlerini hatırlayamayacağım. Tarih kitaplarında var tabii ama meseleyi sahih olarak biliyorum, kitabi olarak. Bir derviş, garip bir saray bekçisi, padişahın ağanı, aşiret reisinin kızına gönül veriyor. İstetiyor onu. Şimdi derviş de gariptir, zavallıdır ama çok itibar sahibi bir derviş. Manevi yönü, hikmeti de bilindiği için meselenin, padişah öyle bir mesele söylemiş ki, öyle bir istekte bulunmuş ki, demiş ki bana kırmızı gül getirsin, ben onu vereyim kızı ona. Bu arada dünyada kırmızı gül yok. Bu iyi, bu repertuarınıza kalsın bu bilgi. Yani dünya dünya olalı gül, kırmızı renkli gül yok. Allah-u Teala lütfetmemiş o zaman. Derviş evine gidiyor. Camdan dışarı efkarlı efkarlı bakıyor. Yani güllere bakıyor. Üzülüyor, efkarlanıyor. Yok ki kırmızı gül. Her renk var, kırmızı yok.
Bir bülbül geliyor, gülün üzerine konuyor, göğsünü gülün dikenine batırıyor. O bülbülün göğsünden akan kan gülü ve gülleri kıpkırmızı yapıyor. Allah-u Teala'nın lütfu ya bu. Derviş hemen iki rekat şükür namazı kılıyor. Hikmet lütuf banadır diyor. Bir demet gülü alıyor, götürüyor padişaha sunuyor. Padişah da kızı veriyor, yani mecbur kalıyor, veriyor. Yani hikmeti meseleden daha üstün tabii olayın. Kırmızı gül meselesi de o günden bugüne bu şekil geliyor. Kitaplardan bu bilgiye de ulaşabilirsiniz. Daha fazlasını, daha geniş kapsamlısını.
Teşekkür ediyoruz üstadım. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.